Gecenin kara kefeni sardı alemi. Önemsizler önemli şimdi. Önemliler önemsizleşti. Tepe taklak oldu dünya. Altı üstüne geldi önceliklerin. İşte gövdeni teslim ettin. Uykunun kuyusuna akıyor şimdi bedenin. Susturdun dağları, vazgeçtin davalardan. Terk ettin benliğini. Varlığın bir nefes kadar şimdi. Unuttun adını bile. Siliverdin hatrını. Çekildin önemli köşelerden. Gündüzün ayartıcı akların ortasında gece kara göz bebeği. Yağmur gibi gizli, kar gibi sessiz. Şimdi kalbine indi. Haydi, şimdi sen de göz bebeği ol varoluşun. Yeniden var ol. Yürü kainatın gözlerinin içine içine. Rabbinin nazarına göz bebeği diye taşı gövdeni. Çekil gölgelerin altından. Kalk rahatlığın koynundan. Kalıbını al gel. Kalbini al gel. Şehrin bu yakasına, şehrin öte yakasından koşan adam gibi gel. De ki, niye kulluk etmeyecekmişim beni yoktan yaradana? Sen de öte yakasından gelen adam borçlusun şehrine. Bir İbrahim ol kendine. Bir İbrahim sun kendine. Haydi yan şimdi İbrahimce. Ateşten önce sen teslim ol Rabbine. Ateşten çok sen yanıp tutuş ona teslimiyette. Diril şimdi İbrahimce. Ateşe yanmayı sen öğret. Ateşe yandığını sen hatırlat. Bil İbrahimce ki ne günahsızlığın kurtarır seni, ne günahların batırır. Aksine günahsızlığınla övünürsen yandın.
Günahın mahcubiyetiyle yanarsan serin ve selamettesin. Ruhun sılasına çağrılıyorsun şimdi. Orada acı yok, ızdırap yok. Kalbin sofrasından yiyorsun şimdi. Burada tükeniş yok, terk ediş yok. Gecenin sonunda sabah, secde. Dikenin ucunda gül, secde. Yokuşun başında düz, secde. Alemlerin sancısını dindirmiş başının vardığı yer. Muhammedce duruşun ete kemiğe büründüğü hal, secde. Şimdi secde sende. Şimdi sensin secde. Şimdi teheccüd namazı vakti.
يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي.